Gel şimdi terim sayısına bakalım. Terim sayısı nasıl hesaplanacak? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Çok önemli bir formül. Bu formül çok önemli bir formül. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Genelde bu artı 1'i unutuyorsunuz. Bunu unutmayın. Bu artı 1 önemli. Bu artı 1 olmadan olmaz. Şunu biliyorum. 1'den 20'ye kadar 20 tane sayı var. 1'den 30'a kadar 30 tane sayı var. Bunu biliyorum ama 42'den 100'e kadar ikişer ikişer artacak şekilde kaç tane sayı var? Onu bilmiyorum. Ya da 60'tan 360'a kadar üçer üçer artacak şekilde kaç tane sayı var? Bunu bilmiyorum. İşte bunu hesaplamanın en kolay yolu terim sayısı formülü. Ne yapacaksın? En büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkaracaksın. Kaçar kaçar artıyorsa böleceksin artış miktarına. Sonra bir tanecik artı 1 ekleyeceksin. Tamam. Bu sayı dizisinde kaç tane terim vardır diyor. Kaç terim vardır demek, terim sayısı kaçtır demek. Ne yapacağım? Son terim 42. İlk terim 12. Altışar altışar artıyor. Artış miktarı artı 1. Çıkardım 30 bölü 6 artı 1. 30'u 6'ya böldüm 5 artı 1. Sonucum 6. Burada 6 tane sayı varmış. Arada ne var? Zaten 4 tanesi burada. Arada ne var? 30'da 36 var. Birazcık az kalmış burada. 6 tane terim vardır. 100 ile 420 arasındaki doğal sayılardan kaç tanesinin birler basamağındaki rakam 3'tür? Şimdi buradaki sayıların ne olduğu belli değil. Özelliği belli. Nereden nereye kadar, kaçar kaçar artıyor, nasıl bir özelliğe sahip. Hepsi belli ama sayılar belli değil. Bu yüzden benim önce bu sayılardan birkaç tanesini yazmam lazım. 100 ile 420 arasında birler basamağı 3 olan sayıları yazacaksam bunların en küçüğü 103. Sonra 113. Sonra 123. Birler basamağında 3 olan sayıları sırayla yazıyorum. Peki en son ne? 413. Sayılar artık belli. Ben bu sayılar içerisinde kaç tane terim olduğunu bulacağım. Bunun için de gene aynı formülü kullanacağım. Son terim 413. İlk terim 103. Artış miktarı hop onar onar artıyor. 10. Tabii ki bir de artı birim var. 413'ten 103'ü çıkardım 310 değil mi? Bölü 10 artı 1. Hop sıfırlar gitti. 31 bir daha 32. Burada 32 tane sayı varmış. Birler basamağı 3 olan.
Formül işe yarar. Bu terim sayısı formülü birçok yerde gene karşınıza çıkar. Geldim terim sayısının son işlemine. Ardışık 80 tek sayıdan üçüncüsü 71 ise 25. sayı kaçtır demiş. Şimdi ardışık 80 tek sayı. Bak, tek sayı. Biz bu tek sayıların üçüncüsünün 71 olduğunu biliyoruz. 1, 2, 3 devam ediyor. Üçüncüsü 71. O zaman ikincisi bir önceki tek sayı 69. Bir önceki tek sayı 67. Yani en küçükleri 67'ymiş. Bana kaçıncı sayıyı soruyor? 25. sayıyı soruyor. 25. sayı. O zaman burada, şurada terim sayısı 25'tir. Bak tam burada terim sayısı 25'tir. Peki ne yapacağız? Gene terim sayısı formülünü kullanacağım ama son terimin ne olduğunu bilmediğim için ona belli bir değişken atayacağım. X dedim. Hep A diyorduk. Burada X diyelim. Seversiniz X'i. Formülü bu haliyle kullanıyorum. Son terim X. İlk terim 67 bölü artış miktarı, zaten bunlar tek sayılar olduğu için ikişer ikişer artacak. Artı 1. Terim sayım ne? 25. Buradan x'i bulacağım. 25'ten 1 çıktı. 24. İçler dışlar yaptım. X eksi 67. 2 kere 24 48. 67'yi karşıya gönderdim. Ne yaptı? 115. Yani 25. sayı 115'miş. Güzel bir yöntemdir. İlk terim, son terim, terim sayısı formülde yerine yazarsın, denklem çözersin, bulursun. Ama tabii ki bunun da bir kısa yolu var. Şimdi gelelim bunun kısa yoluna. Üçüncü sayı 70, pardon, tabii 71. Üçüncü sayı 71. Bana 25. sayıyı soruyor. Ne olduğunu bulacağım. Üçüncü sayı 25. sayı. Hiç öyle birinci sayıya gitmeyeceğim. Hiç birkaç tane sayı yazayım, formül kullanayım demeyeceğim. Ben şunu yapacağım. Üçüncü sayıdan 25. sayıya giderken kaç ilerliyorum? Bak, üçüncü sayıdan 25. sayıya. 25'ten 3 çıktı. 22 ileri gidiyorum. 22 terim ileri gidiyorum. Peki her seferinde kaç artarak gidiyorum? Tek sayı dediğine göre ikişer ikişer arttırıyorum. Her seferinde ikişer ikişer arttırıyorum. 22 sayı ileri gitmek istiyorum. O zaman bu 71'in üzerine 22 tane 2 ekleyeceğim.
22 defa 2 ekleyeceğim. Ne yapar bu? 71 artı 44'ten 115. Bitti bu kadar. Daha pratik, daha kolay, daha güzel bir çözüm. Denklem kurmuyorsun, sadece ekliyorsun, geçiyorsun. Mantığa dikkat et. Kaç ileri gittin? 25'ten 3 çıktı, 22 ileri gittin. Her seferinde ardışık tek sayı dediği için 2 ekliyorsun. 22 defa 2 eklediğim için 71'e 44 ekledim. 115 yaptı. Güzel bir yöntemdir. İşe de yarar. Değil mi? Evet. Şimdi ben gene tahtayı sileceğim. Ardışık sayıların sonlu toplamlarıyla devam edeceğiz. Evet, geldik ardışık sayıların sonlu toplamlarına. Bu sonlu toplamları iki parçada inceleyeceğiz. Bir doğal sayılarda sonlu toplam bulma, bir de genel sonlu toplam bulma. Doğal sayılarda toplam bulurken Gauss metodu dediğimiz bir metot var. Onu kullanacağız. Zamanında işte çok meşhurdu bu Gauss'un hikayesi ama artık sıradanlaştı. Her şeyde olduğu gibi çok üzülerek söylüyorum bunu. Ardışık doğal sayıları toplarken birden n'e kadar olan doğal sayıların toplamını bulmak için biz bir formül kullanacağız. Dikkat et yalnız, doğal sayılar olacak, yani birer birer artacak. Birden başlayacak, n'e kadar gidecek. Birden n'e kadar birer birer artacak. Böyle bir durumda formülüm ne? N çarpı n artı 1 bölü 2. Karıştırma sakın. N çarpı n artı 1 bölü 2. N artı 1. Özellikle vurguluyorum. Son terim n. Birden başlayıp birer birer artıyor. Son terim n. N çarpı bir fazlası bölü 2. Son terimi al. Bir fazlasıyla çarp 2'ye böl. Formül bu. Bak kontrol ediyorum. Birden başlıyor. Birer birer artıyor. Son terim 24. Son terimi al. Bir fazlasıyla çarp 2'ye böl. 24'ü 2'ye böldüm 12. 12 ile 25'i çarparsam kaç yapıyor?
300.
300. Hesap yavaş geldi. Hızlanalım. Biraz hızlanalım. Birden başlıyor. Birer birer artıyor. 49'da bitiyor. Son terim 49. Al 49'u bir fazlasıyla çarp 2'ye böl. 52'ye böldüm 25. 49'da 25'i çarpacağım. Hadi bakalım. 49 çarpı 25 kaç yapar?
1225.
1225. Yavaş yavaş hesaplar hızlanıyor tabii ki. Geldim buna. Yalnız bak dikkat et. Ne dedik? Birden başlayacak dedik. 3'ten başlıyor. Ne yapacağız? Boş mu bırakacağız bunu? Hayır, boş bırakmayacağız. Birden başlamıyor ama ne yok burada? 1 ile 2 yok. 1 ile 2 varmış gibi düşünürsem son terim 64. Bir fazlasıyla çarpıp 2'ye böleceğim. Öyle değil mi? Ama 1 ile 2 olsaydı. Yok. Yoksa 1, 2 daha 3. Bu 3 burada yok.
Çıkaracağım. Birden başlıyormuş gibi düşünerek işlem yapacağım. Olmayan sayıların toplamını çıkartacağım. 64'ü 2'ye böldüm 32. 32 ile 65'i çarpınca kaç oluyor?
2080.
2080. Bundan da 3 çıkardım. 2077. Olmayan sayıları çıkardığın anda iş bitiyor. Orada güzel güzel sonucu hesaplamış oluyorsun. Geldik buna. Bu da birden başlamıyor. Birden başlamıyor ama 50'den başlıyor. Yani biraz daha vicdanlı sayı olabilirdi burada ama 50'den başlıyor. Ne yok burada? 1'den 49'a kadar olan sayılar yok. O zaman onları ayrıca düşüneceğim. Şimdi normal şartlar altında birden başlasaydı son terim 80 olduğu için 80 çarpı 81 bölü 2 diyecektim. Ama 1'den 49'a kadar olan sayılar burada yok. Demek ki ben 1'den 49'a kadar olan sayıların toplamını çıkarmak zorundayım. 1'den 49'a kadar olan sayıların toplamını bulmak için gene aynı formülü kullanayım. 1'den başlıyor, birer birer artıyor sonuçta. 1'den 49'a kadar gittiğine göre son terim 49, bir fazlası 50 bölü 2. Bak şimdi 82'ye böldüm 40. 40 ile 81'i çarptım 3240. 52'ye böldüm 25. 49 ile 25'i çarptım. Şurada çarpılmışı var. 1225. Bundan bunu çıkartırsam 2015. Cevap buymuş. 2015'miş. Elimde hazır veriler vardı. Kullandım. Birazcık çakallık yaptık orada ama olsun, güzel bir sonuç çıktı ortaya. 2015'miş. Mantık bu. Birden başlayacak, n'e kadar gidecek. Bunların toplamını bulmak için son terim çarpı bir fazlası bölü 2. Başta olmayan sayılar mı var? Olmayan sayıların toplamını çıkaracaksın. Geldim bu soruya. N bir doğal sayı olmak üzere birden n'e kadar olan doğal sayıların toplamı A. Yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bilerek yazdım bunları. Hepsini tek tek yazmak zorunda değilim. Birden n'e kadar olan sayıların toplamı A. Birden n'e kadar olan sayıların toplamı A. Sonra ne diyor? 7'den n'e kadar olan sayıların toplamı. 7, 8, n. Bu da B'ymiş. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı A'ymış. 7'den n'e kadar olan sayıların toplamı B'ymiş. Normalde 1, 2, 3 nokta nokta deyip geçerim ama burada 7'den başladığı için o 7'yi bir görmek istedim. Neden görmek istedim? <coughs> Onu da söyleyeyim. 7'den n'e kadar olan sayıların toplamı B ise <coughs> Bak burası da B'dir. 7'den n'e kadar olan sayıların toplamı. Bu da B'dir. Ben bu B'yi karşıya atarsam 1'den 6'ya kadar olan sayıların toplamı kalır. 1, 3, 6, 10, 15, 21. Sayı az olduğu için ve küçük olduğu için topladım geçtim. Yoksa n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünü burada da kullanabilirdin. 21. B'yi karşıya gönderince A eksi B oldu. A eksi B 21'miş. Güzel. Bir taraftan da soru bana diyor ki A artı B'nin sonucu da 1619. Bu da iyi. Bu da güzel. Çünkü ben bu iki denklemi artık ortak çözüp yok etme metoduyla ortak çözüp A'yı bulabilirim. Sonra da istersem B'yi de bulabilirim ama bana A'yı soruyor. A'yı bulmam yeterli. Taraf tarafa topluyorum. Eksi B artı B gitti. A, A, 2A oldu. Bununla bunu topladım. 1640 yaptı. Her iki tarafı 2'ye bölüp A'yı yalnız bıraktım. 1640 bölü 2 820 yaptı. A'yı buldum. 820'ymiş. Güzel bir soru. Özellikle burada B yerine yazıp işte A eksi B'yi bulup oradan A artı B ile ortak çözmek de güzel bir yere götürür olayı. Tek tek bunları hesaplamak zorunda kalmazsınız. A'nın değerini n türünden, B'nin değerini n türünden hesaplamak zorunda kalmazsınız. Direkt A'yı elde ettik. B'yi de bulabilirdik burada. Niye olmasın? Evet. Şu ana kadar birden n'e kadar olan doğal sayıların toplamı ile ilgili işlemlerimizi yaptık. Yani Gauss metodu. Hallettik. Ama her zaman birer birer artan sayılarla ilgili işlemler sormayacak bize. Burada çözdüğüm örneklerin hepsi birer birer artan sayılar. Ama ikişer ikişer artarsa, üçer üçer artarsa, dörder dörder artarsa ne olacak? Olay orada değişecek. Orada şuna dikkat edin. Tek sayıların toplamı için, çift sayıların toplamı için farklı formüller görebilirsiniz sağda solda. Hiç üstünde durmayın. Şu genel toplam formülü var ya, adı üstünde genel toplam. Her şeyi kapsıyor. Bütün formülleri burada toplayabiliyorsunuz. Tek formülle bitirebiliyorsunuz işi. Ne diyor peki bu formül? Kaçtan başlarsa başlasın diyor. Kaçta biterse bitsin diyor. Aradaki o sabit fark kaç olursa olsun diyor. Sen diyor bu formülü uygula, toplamı bul, geç diyor. İlk terimle son terimin toplamının yarısı, bu ne aslında? Aritmetik ortalama. İlk terimle son terimin toplamının yarısı aritmetik ortalama. Terim sayısıyla çarptın mı diyor, olay biter diyor. Tabi burada şöyle bir durum da ortaya çıkıyor. Terim sayısını bulmak zorundasın. Terim sayısı neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Hadi gel bulalım. Önce terim sayısı. Son terim 46. İlk terim 1. Artış miktarı üçer üçer artıyor. 3 artı 1. 46'dan 1 çıktı 45. 3'e böldüm 15. 1 daha 16. Terim sayısını buldum.
Terim sayısını bulduktan sonra toplamı hesaplamak çok kolay. İlk terim 1. Son terim 46 bölü 2 çarpı terim sayısı. 1 46 daha 47. 16'yı 2'ye böldüm 8. 7 kere 8 56, elde 5. 32 5 daha 37. 376'ymış bu işlemin sonucu. Bir tamam. Anlaştık mı? Önce terim sayısını buluyorsun. Sonra ilk terimle son terimin aritmetik ortalamasını terim sayısıyla çarpıyorsun. Gel şimdi buna. Buna bakalım. Önce neyi bulacağım? Terim sayısını. Terim sayısı eşittir. Son terim 40 eksi İlk terim 10 bölü. İkişer ikişer artıyor. Artı 1. Çıkardım 30. 2'ye böldüm 15. 1 daha 16. Bu da 16 çıktı. Terim sayısı bak. Her zaman 16 çıkmaz ama bu da 16 çıktı. Sonra ne yapacağım toplam bulmak için? İlk terim artı son terim bölü 2 çarpı terim sayısı. 10 ile 40'ı topladım 50. 16'yı 2'ye böldüm 8. Çarptım 400. Cevap 400'müş. Güzel. Mesela bunlar ardışık çift sayılar 10, 12, 14, 16 diye gidiyor. Ardışık çift sayılar. Ekstra bir formül kullanmanıza hiç gerek yok. Genel toplam formülüyle hepsini hallediyorsunuz. Ve bundayım. Önce terim sayısı. Son terim 146. İlk terim 32. Altışar altışar artıyor. Artı 1. 146'dan 32 çıkarsa kaç kalır? 114. Değil mi? 114. 114'ü 6'ya bölünce kaç yapıyor? Bir kere var. 9 kere var. 19. Bir de burada var 20. Terim sayısı 20'ymiş. Şimdi toplamı hesaplayacağım. İlk terim 32. Son terim 146. Bölü 2 çarpı terim sayısı 20. 32 ile 146'yı topladım 178. 20'yi 2'ye böldüm 10. Çarptım 1780. Cevap budur. Önce terim sayısını buluyorsun. Sonra ilk terimle son terimin aritmetik ortalamasını terim sayısı ile çarpıp geçiyorsun. Gayet güzel bir yöntem. Ardışık sayıları tamamladık. Ardışık sayılarla ilgili işlemlerimizi yaptık. Sonlu toplamların terim sayısını bulduk. Bunları dediğim gibi problemlerin içinde farklı farklı noktalarda gene kullanacağız. Ve bir bölümün daha sonuna geldik. Ardışık sayılar bitti. Bir sonraki videoda faktöriyel konusuyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.